Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli ve öğretici bir yolculuğa çıkacağız. Hazır mısınız? O zaman hadi başlayalım. Bir zamanlar güzel bir köyde yaşayan küçük bir çocuk varmış. Adı Ali'ymiş. Ali çok meraklı bir çocukmuş ama biraz da tembelmiş. Annesi ve babası ona küçük yaşlardan itibaren doğruyu, iyiliği ve yardımlaşmayı öğretmeye çalışmış. Ama Ali her seferinde büyüyünce öğrenirim, şimdi oyun oynayacağım diyerek bu öğütleri dikkate almazmış. Bir gün Ali'nin dedesi ona bahçedeki genç fidanı göstererek "Ali, bak bu fidanı küçükken eğip bükebiliriz. Şimdi onu şekillendirebilirsek büyüdüğünde güçlü ve düzgün bir ağaç olur. Ama büyüdüğünde onu eğmek istersen dalları kırılır. Sen de bu fidan gibisin. Şimdi öğrenirsen ileride hayatın daha kolay olur," demiş. Ali dedesinin bu sözlerini düşünmüş. Tıpkı fidanın küçükken eğilip şekil alması gibi çocukken öğrenmenin ve doğru alışkanlıklar kazanmanın ne kadar önemli olduğunu anlamış. O günden sonra derslerine ve ailesinin öğütlerine daha fazla önem vermeye başlamış. Ali artık biliyormuş ki ağaç yaşken eğilir demek, küçük yaşta öğrenilenlerin ve kazanılan alışkanlıkların gelecekte kişinin hayatını şekillendirdiği anlamına geliyormuş. Sevgili çocuklar, siz de şimdi öğrenir ve iyi alışkanlıklar kazanırsanız büyüdüğünüzde daha güçlü ve başarılı olursunuz. Her gün yeni bir şey öğrenmeye çalışın. Sorular sorun ve kendinizi geliştirin. Unutmayın, her küçük adım büyük başarılara giden yolda önemli bir basamaktır. Bugün öğrendiğimiz tüm bilgileri unutmayın ve her zaman meraklı kalın. Yeni maceralarda buluşmak üzere, hoşça kalın.